Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda Işıl'la birlikte tekrardan ES oynayacağız. ES'te köşkte oynayacağız arkadaşlar ve kendi hayatımızı yapacağız bu bölümde. Önceki bölüm gibi yapacağız yani arkadaşlar. O yüzden videoya başlayalım. İyi seyirler. Facecam'i de küçültelim. Şöyle. Tamam, bu iyi. Biraz daha küçültelim. Heh. Şimdi hemen kendi şeyimizi yapalım arkadaşlar. Kendi hayaletimiz. Fotoğrafa bir şey de koyalım. Işıl'ı koyalım.
Bu kim?
Sensin.
Ben mi?
Aha. Ha bak tam uydu. Ses de koyalım. Bir tane arkadaşlar ekledim rastgele. Evet, giriyoruz. Devam et. Arkadaşlar bu arada 15 abone olursak YouTube kanalında ES'e yarım saatlik video çekeceğiz. Işıl'la birlikte. Eğer neydi? 20 abone olursak da arkadaşlar Baldi çekeceğiz. Baldi videosu. <clears throat> Arkadaşlar hava çok sıcak, 35 derece. Allah'tan burası esiyor. Camı açtık arkadaşlar. İnşallah mikrofonda uğuldama sesi yoktur. Açtık buraları da. <coughs> Ya. Koydum, sese bakın ya. Nerede?
Işıl mı?
Ya paramız yok ki bir şey.
Yeah, trendsetter. Whoa, league of my own, it don't get better.
Reklam. Pis reklam.
Pis reklam ki ne pis reklam.
Işıl yok. Çantayı bulamamış dedi. Çanta gitti. Parkta.
Fosforlu çanta mı?
Aynen. Çanta, şapka, tulum.
Tamam git reklam.
Tulum.
Aa, hepsi mi gitti?
Evet, hepsi.
Yoga mı?
Ha?
Yoga. Yoga uçurmuş onu.
Evet, yok.
Kaç tane bizim altınımız var?
Bulamamış.
Gözükmüyor ki. Ha. 140 Allah. 142 tane var. Çok yetersiz ya. Aa bak 100 tane var piksel. Bu gözümüzü kör eder.
Tulum ne? Şapka da şapka iyiydi. Şapka gitmiş bir de. Çanta manta boş ver de.
Hiçbir paramız yok. Ya hep aynı canavarlar, sıkıldım ya. Zor. Kabus, kabus, kabus. Tamam geç şu tanıtımı. Hızlı, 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 hızlı. Hızlı. Işıl'ın bakışa bak. Geldi bağıra bağıra.
Hadi.
Bulamadım, ışıl bulamadım.
Uçurmuş mu?
Işıl, çocuklar bırakır mı o çantayı?
Uçmuş. Uçmuş, uçmuş.
O değil, şapka mapka da vardı. Şapkayı da bırakmışsınız. Hep ne varsa.
Anne,
Çanta uçmuş gitmiş. Çantayı parkta sahip çıkacaktın, bakacaktın.
ha.
Sandığı açıyorum. Evet, içinden para çıktı.
Hadi.
Nerede bu? Üst katta. Tam aşağı in o zaman. Bir dakika, geliyor değil mi kesin? Geliyor bence. Gelecek. Koş koş. Koş ya Rabbi koş. Koş. Al şunu. Evet, gözle torba çıktı arkadaşlar. Şu boynum.
Kokoyun açtık.
Evet. Bu ne ya? As. Nerede bu? Nerede bu? Git. Ne olur git. Ne olur git. Aa, burada kesi oluyor muydu lan? Ne olur git. Seni var ya benden. Gelecek değil mi bu şimdi? Adam değil ya çünkü bu. Bak bak. Ne dedim? Ne dedim? <laughs> Ne dedim? Ne gelecek dedim. Ha, şimdi yürü git aşağı. Geri mi döndü o? Geri dönersem var ya. Şu koşmam bir dolsun zaten, bir koşmam. Yukarıda. Aşağıdaymış, koş.
Geliyor. Heh. Kutsal kitabın oraya geldik. Kokumu mu alıyorum be? Gelmiş hemen. Işıkları söndürüyorum. Dur. Işıl dur, düzeleyim. Heh, düzeldim.
Baba.
Benim testerem yok mu? Testere. Daha yeni bulduk testereyi ya.
Je n'irai pas par quatre chemins, je cherche un bon danseur mondain, genre espagnol ou argentin. Je ne tiens pas à ce qu'il soit beau garçon, ça m'est égal, rouquin ou blond, pourvu qu'il danse avec passion.
6 tane daha bulmamız gerekiyor. Heh. Arkadaşlar önceki videoda şu tabloyu görmemişim, ona dokundum. Hemen at şunları. Çek, fotokopi çek. Heh, 4 tane kod mu diyor. Tamam aldık. Şey aldık. Neydi? Unuttum adını ya. Neydi? Anahtar, anahtar. Nerede? Orospu Oo!
Ne diyor?
Yedi bizi öldürdü Işıl.
Hı hı. Öldürdü bizi yedi. Bu reklamlar. Ya da reklamlar. Bizi reklamlar.
Reklam verme artık.
Bıktık artık reklam.
Dünyanın en saçma oyunu dünyanın. Dünyanın en saçma oyunu. Bu oyun internetsiz oynanabiliyor mu? Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sen ne yapıyorsun Işıl? Evet arkadaşlar, bu videoda burada bitti. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.